Bilmem. Yok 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 yok. Bu harbi çok büyük. Oo, kafalara bak. Kanka kütüğün oraya doğru gidiyor. Kütüğün oraya doğru gidiyor.
Gitmesin.
Bir an önce kaldırmam lazım ama kaldıramıyorum kafayı. Kütüğe doğru gitme. Kanka bu büyük. Ben sana söyleyeyim, bu büyük. Bugünkülerin içinde beni en fazla zorlayan. Oo, oo.
Oo!
Kanka kırklık mı?
Çok iyi.
Renklere bak.
Üf üf.
Renklere bak. <laughs>
Çok iyi, çok iyi. Of of of.
40 santimden fazla.
<laughs>
Kalınlığa bak. Uf, aldık be. Şuna bak, şuna şuna. Fuji vibrasyonu ambarladı. Nasıl abi?
Efsane boy.
Kalınlığa bak. Dur şunu bir yıkayayım.
Efsane boy.
Aa, nasıl açtı ağzını geldi. <laughs> Aa, tamam tamam tamam. Yine yattı ağzından. Düşürürsem kaçtı. <laughs> Yaklaş yaklaş.
Üf.
Harika. Harika.